Selamlar tarih ve medeniyet meraklıları. Bugün sizleri Anadolu'nun tozlu sayfalarında Selçuklu'nun mirası üzerinde yükselen güçlü bir beyliğin doğuşuna götürüyorum. Karamanoğulları. Kimdi bu beylik? Nasıl oldu da Konya'yı, yani Selçuklu'nun kalbini kendilerine başkent yapacak kadar güçlendiler? İşte tüm bu soruların cevabını arayacağımız destansı bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız zaman makinemize atlayalım ve 13. yüzyıl Anadolu'suna gidelim. Her şey Moğol istilasının Anadolu'yu kasıp kavurduğu o çalkantılı dönemde başladı. Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun dağılmasıyla Anadolu Selçuklu Devleti kurulmuştu. Ama şimdi o da Moğolların, yani İlhanlıların baskısı altında can çekişiyordu. Anadolu'da merkezi otorite zayıflamış, her köşede yeni bir güç odağı, yeni bir beylik filizlenmeye başlamıştı. İşte bu karmaşanın ortasında, Torosların heybetli dağlarında gözlerini dünyaya açan bir topluluk vardı, Karamanlılar. Peki, bu Karamanlıların kökeni nereye dayanıyordu? Tarihçiler arasında farklı görüşler olsa da en yaygın kabul gören teoriye göre Oğuzların Avşar boyuna mensuptular. Hatta bazı kaynaklar onları Salur boyuna da dayandırır. Kökenleri hakkında kesin bir çizgi çekmek zor olsa da onların özbeöz Türkmen oldukları su götürmez bir gerçekti. Ataları muhtemelen Azerbaycan ve Arran bölgelerinden Anadolu'ya göç etmiş, önce Sivas civarına yerleşmişlerdi. Bu göçebe ruhlu, savaşçı topluluk, Anadolu'nun yeni sahipleri arasında yerlerini almak için doğru zamanı bekliyordu. Bu topluluğun başında ise bilge ve ileri görüşlü bir lider vardı, Nure Sofi. Evet, Karamanoğulları'nın hikayesi aslında Nure Sofi ile başlar. Kendisi o dönemin en etkili manevi liderlerinden biri olan Baba İlyas'ın müridiydi. Bu durum, Karamanlıların sadece askeri bir güç değil, aynı zamanda güçlü bir manevi ve ideolojik temele sahip olduğunu da gösteriyor. Nure Sofi, ailesini ve obasını alıp güneye, Torosların eteklerine, bugünkü Ermenek ve Mut civarına yerleştirdi. Burası hem Selçuklu'nun kontrolünün zayıfladığı hem de Kilikya Ermeni Krallığı ile sınır komşusu olan stratejik bir bölgeydi. Nure Sofi burada sadece bir oba beyi olarak kalmadı. Bölgedeki diğer Türkmen aşiretlerini etrafında toplayarak hatırı sayılır bir güç oluşturdu. Onun bu birleştirici liderliği ileride kurulacak beyliğin temellerini attı. O, bir yandan Moğol baskısına karşı direnişin sembolü olurken, diğer yandan da Gaza ruhuyla komşu Hristiyan topraklara akınlar düzenliyordu. Bu akınlar hem Karamanlıların savaşçı kimliğini pekiştiriyor, hem de onlara ganimet ve toprak kazandırarak güçlenmelerini sağlıyordu. Nure Sofi'den sonra bayrağı, beyliğe adını verecek olan o efsanevi isim devraldı. Kerimüddin Karaman Bey.
Nure Sofi'nin oğlu olan Karaman Bey, babasının başlattığı işi çok daha ileri bir seviyeye taşıyacaktı. O, dağınık Türkmen gruplarını tam anlamıyla organize bir askeri ve siyasi güce dönüştüren mimardı. Babası gibi o da Selçuklu'ya tam bir bağlılık göstermiyor, bağımsız hareket etmeyi tercih ediyordu. Bu durum tabii ki Selçuklu Sultanı 4. Kılıç Arslan'ın hiç hoşuna gitmiyordu. Karaman Bey'in artan gücünden rahatsız olan sultan, onu kontrol altına almak için bir ordu gönderdi. İki Türk gücü Gevele Kalesi önlerinde karşı karşıya geldi. Bu savaşta Karaman Bey yenilgiye uğradı ve kardeşiyle birlikte esir düşerek Konya'daki zindana atıldı. Her şeyin sonu gelmiş gibi görünüyordu. Ancak kader Karamanlıların yüzüne gülecekti. Selçuklu Devleti'nin güçlü veziri Muineddin Pervane, Moğollara karşı Karaman Bey'in gücünden faydalanabileceğini düşündü. Bu stratejik hamleyle Karaman Bey ve kardeşini serbest bıraktırdı. Bu, Karamanoğulları için bir dönüm noktasıydı. Karaman Bey, serbest kaldıktan sonra eskisinden daha da hırslı bir şekilde faaliyetlerine devam etti. Pervane'nin desteğini arkasına alarak Ermenek ve çevresini resmen yurt edindi. Hatta Selçuklu Sultanı ona emir unvanı vererek beyliğini bir nevi tanımış oldu. Larende, yani bugünkü Karaman şehri onun idaresine verildi ve beyliğin merkezi haline geldi. Böylece 1286 yılında Karamanoğulları Beyliği resmen tarih sahnesine çıkmış oldu. Karaman Bey'in en büyük hedeflerinden biri, Selçuklu'nun zayıflığından faydalanarak Anadolu'daki Türk birliğini kendi liderliği altında yeniden sağlamaktı. Bu ideal onu sık sık Selçuklu Devleti ve onun arkasındaki Moğol gücüyle karşı karşıya getirdi. O, sadece bir fatih değil, aynı zamanda bir devlet kurucusuydu. Beyliğin sınırlarını genişletirken idari ve askeri yapısını da oluşturdu. Onun döneminde Karamanoğulları basit bir aşiret gücü olmaktan çıkıp bölgenin en önemli siyasi aktörlerinden biri haline geldi. Ve tabii ki Karamanoğulları denince akla gelen en önemli konulardan birine geldik. Türkçe'ye verdikleri önem. Bu konuya ilerleyen bölümlerde detaylıca değineceğiz ama temellerinin Karaman Bey döneminde atıldığını söyleyebiliriz. Moğol baskısı altında Farsçanın resmi dil haline geldiği bir dönemde Karamanlılar Türkçe'ye sahip çıkarak milli bir duruş sergilediler. Bu, onların sadece askeri değil, aynı zamanda kültürel bir misyon üstlendiklerinin de en büyük kanıtıydı.
İşte dostlar, bir avuç Türkmenin Torosların zirvelerinde yaktığı bağımsızlık ateşi, Karaman Bey'in liderliğinde nasıl büyük bir beyliğe dönüştü, hep birlikte gördük. Bu sadece bir başlangıçtı. Karamanoğulları ilerleyen yıllarda kendilerini Selçuklu'nun tek meşru varisi olarak görecek ve Osmanlı ile Anadolu'nun hakimiyeti için 200 yılı aşan büyük bir mücadeleye girişeceklerdi. Onların hikayesi, Anadolu Türk tarihinin en heyecan verici ve en önemli sayfalarından birini oluşturur. Bu destansı yolculuğumuzda bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Karamanoğulları'nın yükselişini ve Osmanlı ile olan mücadelelerini merak ediyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi ve bir sonraki bölümde ne görmek istediğinizi benimle paylaşın. Tarihle kalın, hoşça kalın.